Merhaba arkadaşlar, ben Buharı. Bugün sizlerle borsanın enlerini inceleyeceğiz. Kendi alanında lider, borsada işlem gören en iyi 5 şirketi teknik olarak inceleyeceğiz arkadaşlar. Peki bu 5 şirket hangisi? Hemen şöyle gösterelim arkadaşlar. Tüpraş, Ereğli, Şişecam, Astor ve Türk Hava Yolları olmak üzere 5 tane şirket seçtik arkadaşlar. Bu şirketlere ilaveler de yapılabilir ancak biz bu 5 şirketin teknik analizi inceleyeceğiz. Tüpraş bildiğiniz gibi Türkiye'nin en büyük sanayi kuruluşu. Ereğli yine aynı şekilde arkadaşlar. Türkiye'nin en büyük yassı çelik üreticisi. Şişecam hem Türkiye'nin hem de Avrupa'nın lider şirketlerinden biri arkadaşlar. Türkiye'nin zaten en büyük, Avrupa'nın da sayılı şirketlerinden biri cam üretimi konusunda. Astor son zamanlarda halka arz olmasına rağmen Türkiye'de lider, Avrupa'da da öncü. Bu ne üretiyor peki? Trafo ve anahtarlama üreticisi arkadaşlar. Türk Hava Yolları zaten biliyorsunuz Türkiye'nin en büyük ve Avrupa'nın da sayılı şirketlerinden biri arkadaşlar. Şimdi bu 5 şirketi sırasıyla teknik olarak inceleyeceğiz arkadaşlar. Alınır mı, düşer mi, hangi seviyelerden alınır, uzun vadeli hedef fiyatları ne? Şöyle teknik olarak bir bakalım arkadaşlar. Hemen Tüpraş'la başlayalım. Tüpraş grafiğimiz açıldı. Şöyle de bakıldığında aslında güzel yukarı yönlü bir trend olduğunu görüyoruz. Özellikle 165 seviye sonrası bir düzeltme yaşasa da toparlanmayı başarmış. 157'ye kadar gitse de burada bir alçalan kanal hareketi oluşturmuş. Kanal hareketiyle birlikte fiyatlar 138-128 seviyesine kadar gerilemiş. Aslında daha önce 128'den 157'ye gitmiş ve bir sonraki destek noktası da 138 olmuş arkadaşlar. Tüpraş bildiğiniz gibi düzenli temettü veren bir şirket. İsteyen arkadaşlar hem uzun vade için hem de orta vade için alım yapabilir. Özellikle şu anda fiyatı 143-138 seviyesi gelmesi durumunda alınabilir. Geri çekilmelerdeki Tüpraş için 128 seviyesi de gayet uygun bir seviye arkadaşlar. Çünkü fiyat burada EMA'ların üstünde kaldığı sürece, kısa vadeden bahsediyorum. 146'nın üstünde kaldığı sürece düşüş trendini kırmasıyla birlikte 157 devamında da en son tepe noktasına 165 bölgesine doğru yükselişler görebiliriz arkadaşlar. Uzun vadede de zaten burada gördüğünüz gibi net bir kanal hareketi var. 165'in üstü pozitif. Bu da bize arkadaşlar uzun vadede günlük kapanışlar olması durumunda da 202-205 bölgesine doğru götürecektir. Yani Tüpraş'ta 165 bölgesi geçilirse en son zirvesi şuradaki hareket gibi değerlendirebilirsiniz. Burada düşüş sonrası bir yatay oluyor aslında. Bir kanal hareketi böyle devamında toparlanması birlikte direnci aşılıyor ve güzel bir yükseliş hareketi başlatıyor. Tüpraş'ta yine aynı şekilde izlenecek. 157'nin üstü pozitif, 165 geçilirse arkadaşlar uzun vadede 200-210 bandı diyelim buna hedef fiyat olarak takip edilebilir. Katlama yapabilirse de burada arkadaşlar daha farklı fiyatlamalarda konuşulabilir arkadaşlar. İkinci şirketimiz Ereğli.
Son dönemlerde çok iyi zamanlar geçirmese de arkadaşlar Türkiye'nin en büyük çelik üreticisi. Şu anda da teknik görünümü gayet güzel seviyelerde. Şöyle bir ana trendimizi çizelim. Aslında Ereğli'de fiyatlar 2 seneden beri aynı bantta gidip geliyor arkadaşlar. Çok fazla yukarı yönlü bir hareket yapmadı. Şu bildiğiniz gibi deprem fiyatlaması sonrası da sert bir şekilde geri düşmüş. Düşüş sonrası toparlanma, Eylül ayıyla da birlikte bir düşüş trendi ve şu anda bu düşüş trendini kırmış arkadaşlar. Ereğli'de düzenli temettü ödeyen bir şirket. İsteyen arkadaşlar temettü içinde biriktirebilir hem de uygun seviyelerde olduğu için de alım yapabilir. Özellikle dolar bazlı bakıldığında da dip bölgelerden işlem görüyor arkadaşlar. Burada görüntümüz net. Düşüş olması durumda şöyle gösterelim. 40 seviyesi ve 36 seviyesi güzel destek bölgeleri, hem de alım için bu seviyeleri kullanabilirsiniz. Fiyat 41 seviyesi üstünde kaldığı sürece yukarı yönlü hareketlerini devam ettirmek isteyecektir. Kısa da arkadaşlar 45 geçilirse bu düşüş kanalı kırılacağı için yükseliş hareketi devam edecektir. Kısada 45 önemli. 45'in üstünde 48 ve burada gördüğünüz zirve 53 seviyesine doğru yükselişler görebiliriz. Asıl hikaye de aslında 53 seviyesinin üstünde başlayacak arkadaşlar. Bu seviyelerden uzun vadede maliyetlenen işte 36-42 arasında maliyetlenen arkadaşlar kesinlikle 53 bölgesi geçirirse pozisyonunu korusun. Çünkü hareket ve kazanç dönemi diye tabir ettiğimiz bir dönem Ereğli tarafında başlayabilir. Onun için bu zirve çok önemli. Zirvenin üstünde günlük kapanışlar görürseniz pozisyonunuzu koruyun ve fiyatların ne yönde evrildiğini takip edin arkadaşlar. Çünkü Ereğli tarafında 53 bölgesi geçilirse 76-80, devamında da arkadaşlar 90-95 bandı hedef fiyat olarak takip edilecek. Yani Ereğli'de en son zirve diyelim, en son tepe diyelim. 53 bölgesi geçilirse pozisyonunuzu korumanız gerekiyor. Yukarı yönde fiyatlamalar devam edecektir. Kazanç hareket dönemi Ereğli için bu seviyenin üstünde başlayacak. Buradan sonra pozisyonunuzu koruyun. Kısa dağılanlar burada isterlerse 42 bölgesinde 45'in üstü pozitif, devamında da şunu bir düzeltelim. Yanlış mı söyledim? Yok, doğru söyledim. 48 ve 53 seviyesi hedef fiyat olacak. Bu seviyelerden alan arkadaşlar isterlerse de zirve seviyesinden satabilir. Kısaca arkadaşlar orta ve uzun vadeli arkadaşlar bu seviyenin üstünde tutmaları iyi olacaktır arkadaşlar. Bir sonraki şirketimiz Şişecam'dı. Şişecam daha uzun süredir istenileni veremeyen şirketler arasında arkadaşlar. Şöyle hemen grafiğini açalım. Sıra yanlış mı oldu acaba? Hemen bir onu bakacağım arkadaşlar. Kusura bakmayın, unuttum çünkü.
USTR değil. Aynen Şişe Cam, Astor, Türk Hava Yolları. Şişeye geçelim hemen arkadaşlar. Kusura bakmayın bu aksaklık içinde. Dediğim gibi şişede son zamanlarda isteneni veremeyen, yani yukarı yönlü hareketlerini sürdüremeyen şirketlerimiz arasında, ancak bu tabii ki de büyüklüğünden bir şey değiştirmez arkadaşlar. Gördüğünüz gibi net bir yine yükseliş trendimiz var. Hatta 2020 yılı, 21 yılıyla birlikte başlayan güzel bir yukarı yönlü kanal hareketi var. Daha önce de burada Şubat ayında bir 50 zirvesi olmuş. Zirve sonrası düşmüş. Düşmesinin ardından kanalı kırmasıyla birlikte burada gördüğünüz gibi yeni bir trend başlatarak yukarı yönlü hareketlerini sürdürmüş. Burada da aynı şekilde yine bu kanal hareketi takip edilecek. Şu anda düşüş trendinde ve ana trendin dışına çıkmış, ancak fiyat 44-45 bölgesinden kendine destek bulmuş. Özellikle burada kısa vadeden ziyade uzun vadeci arkadaşlar isterlerse alım gerçekleştirebilir. Anlık fiyat 45 seviyesi arkadaşlar. 47'nin üstü pozitif. Eğer kısacılar da alım yapmayı düşünüyorsa burada 45-44 seviyesine yapacağı alımla birlikte 47'yi takip etsin. 47'nin üstünde 50 bölgeleri, 51 bölgesine satış yapabilir. Ancak uzun vadece alacak arkadaşlar özellikle 45 ve 6 seviyeden, yani 44'ün kırılması birlikte alt bantlar gelmesi durumunda 40 bölgesine doğru bir geri çekilme olursa da uzun vadeli alım gerçekleştirebilirsiniz. Şurada gördüğünüz gibi net bir düşüş trendimiz var. Hemen hemen aynı hareket arkadaşlar. Düşüş kanalın kırılması için 47'nin üstü gerekiyor. Aslında da 45 seviyesindeyiz, yani 47'ye de yakınız aslında. 47 kırarsa burada 50 seviyesi bir direncimiz var. Direnci aşmasıyla birlikte tekrardan en son zirvesi 56 bölgesi hedef olacaktır arkadaşlar. Uzun vadede de şişe camda 50 bölgesinin üstünde günlük kapanışlar görebiliriz. Zirveyi aşabilirsek de 70-75 bandı burada hedef fiyat olarak takip edilebilir. Aslında burada bir kanal katlaması da mümkün olabilir. Şunu bir tık yukarı alayım arkadaşlar. Burası daha uygun çünkü 75 bölgesinin üstünde direncin, yani bu gördüğünüz bantın bir üst tarafına geçebilirse, bir kanal katlaması yapabilirse de 75'in üstünde uzun vadede şişe camda 100 seviyeleri hedef fiyat olarak takip edilebilir. Şişe bu şekilde aslında net bir düşüş trendimiz var. Fiyatlarda çok fazla yukarı yönlü bir ivme gözükmüyor. Burada düşüş trendi kırmasıyla birlikte yükseliş hareketleri kaldığı yerden devam edebilir. Kısada 47'nin üstü, orta vadede 50'nin üstü arkadaşlar ve en son zirvesi geçilmesi durumunda da buradaki direnç, yani 56 seviyesinin üstünde fiyatlamalar pozitife dönecektir. Bu yüzden de dolayı burada kanal hareketin tepe noktasını takip edeceğiz. Bu da bizi 70-75 bandına götürecek. Burası önemli. Burada bir kanal katlaması yapabilirse şişe camda uzun vadede yine 100 seviyeleri hedef fiyat olarak takip edilebilir arkadaşlar.
Astor son zamanların iyi şirketlerinden arkadaşlar. Zaten listemizde de gördüğünüz Türkiye'nin lider trafo ve anahtarlama üreticilerinden biri. Geçen sene halka arzını gerçekleştirmişti. Halka arz sonrası da gördüğünüz gibi güzel yukarı yönlü bir ivme gerçekleştirmiş ve 150 burada zirve olmasının ardından da Ağustos ayından beri de, yani yaklaşık 6 aydan beri de bir düşüş trendi hareketi içinde. Fiyat en son 83 seviyesine kadar gerilemiş. 83 seviyesinden de kuvvetli bir tepki gelmiş ve şu anda da düşüş trendini kırmaya çalışıyor arkadaşlar. Düşüş trendini kırarsa yükseliş hareketi devam edecektir. Çizgimizi biraz uzatalım. Burada da orta trend çizgimize bakalım. Fiyat 83 bölgesinden tepki almış, 102 seviyesine kadar çıkmış. Hatta burada daha önce bir analizi yapmışız herhalde. Direnç olarak işaretlediğimiz noktadan bakın şurada göreceksiniz. Hemen bir satış yemiş, devamında satışlar sürmüş. Fiyatlar kısada 98'in üstünde kaldığı sürece yukarı yönlü hareketlerini devam edecektir. Özellikle düşüş olması durumunda bu seviyelerden almayan arkadaşlar 98-97 bölgesini takip edebilir. Bu bölgenin üstünde kaldığı sürece düşüş trendini kırmaya çalışacaktır arkadaşlar. O yüzden kısacılar ve uzun vadeci arkadaşlar Astor için bu seviyeler uygun seviyeler. İsterseniz alım yapabilirsiniz. Özellikle bu EMA'yı kırabilirse, kısa vadeli EMA'ları kırarsa, yani hareketli ortalamaları kırarsa 83-84 bölgesi gelmesi durumunda kaçırmamanızı öneririm arkadaşlar. Fiyat zaten EMA'yı kırmazsa bu alt bantları unutmak gerekiyor. Kısada 110 üstü pozitif, dediğim gibi burada aslında ben bunu çizmemiştim. Büyük ihtimal daha önce analizini yapmışız. Tam işaretlediğimiz noktadan satış yemiş. Buradaki görüyorsunuz gün içi yukarı yönlü hareketlerini sürdürüyor. Fiyat tekrardan satışa geriliyor ve devamında da satışlar sürüyor. Satış baskısı dedi 40-97 98 bölgesine sürse bile arkadaşlar EMA'ların üstüne kaldığı sürece sorun yok. Burada kritik eşik kısa vadede 110, 110'un geçilmesiyle birlikte yükseliş hareketi 135 ve 150 seviyelerine doğru sürecektir. O yüzden kısada risk alıp bu seviyelerden alan arkadaşlar 110'u takip etsin. Direnç geçilirse pozisyonu korusun ve isterse de burada satış yapsın. Ancak orta ve uzun vade alan arkadaşlar 110'un üstünde, daha doğrusu orta ve uzun vade alıp tutmak isteyen arkadaşlar, yani alsattan ziyade al tut al yat yapacak arkadaşlar yine 110'u takip etsin. Geçilirse bekleyin arkadaşlar, pozisyonunuzu koruyun, bir süre izlemede kalın diyelim. Çünkü fiyat yukarı yönlü hareketlerini devam ettirmesi birlikte 135-150 bandına doğru sürecektir. Düşüş trendini kırmasıyla birlikte en son zirve burada hedef olacaktır. Zirve üstünde isterseniz burada kısaca ve orta vadeli satış yapabilir. Ancak zirve aşılırsa arkadaşlar uzun vadede biz Astor tarafında 200-210 bandını hedef fiyat olarak takip edeceğiz arkadaşlar. Yani Astor'da en son zirvesinin üstünün hedef 210-210 bandıdır. Kısa da 110 geçilirse de 135 ve 150 seviyelerine doğru yükselişler görmemiz mümkün arkadaşlar. Ve son hissemiz Türk Hava Yolları.
Türk Hava Yolları'nın arkadaşlar dolar bazlı analizi kanalımda mevcut. İsteyenler orayı da bulup videoyu izleyebilir. Şöyle TL bazlı bakıldığında da aslında Türk Hava Yolları'nın net bir yükseliş trendinde olduğunu görüyoruz. Özellikle şöyle 2021 yılından beri devam eden güzel yukarı yönlü bir trendi var. Şöyle genel olarak bakın zaten dirençler aşılmasıyla birlikte, yani en son zirveler aşılmasıyla birlikte yükseliş hareketinin burada devam ettiğini görüyoruz ve aslında Türk Hava Yolları da 6 aydan beri bir yatay bantta, daha önce de böyle bir yatay band olmuştu. Bu bant çıkışını yapmasıyla birlikte yükseliş hareketini görmüştük. Özellikle 2023 yılı Mayıs ayıyla birlikte 124'ten 270 seviyesine kadar çıkmış. Devamında bir düşüş, sonra bu kanalı kırmış, tekrar zirveye gitmiş. Bakın zirveye geçememiş, görüyorsunuz değil mi? Yani burada kısaca orta vadeci için diyoruz ya, zirve geçilmezse isterseniz buradan pozisyonunuzu gözden geçirin veya buradan satış yapın. Mesela buradan alan arkadaşlar işte 198 mi pardon 202 bölgesine alan arkadaşlar zirveden satış yapsalardı %50 daha düşüş yapması durumunda buradan tekrardan alım yapabilecekti arkadaşlar. O yüzden zirveler önemli oluyor. Yani direkt satın diye söylemiyorum ama kısa vadeciyseniz, orta vadeciyseniz dirençler önemli arkadaşlar. Yani en son zirveler önemli. Fiyat tekrardan buna toparlanıp yine bunu denemek isteyecektir. O ayrı. Ancak kısacası belli bir kar marjı gördüğünüzde satmanız gerekiyor. Konumuza tekrar döneyim. Anlık fiyat 239 arkadaşlar. Türk Hava Yolları yine bu zirve takip edecek. Özellikle düşüş olması durumda 222 bölgesinden alım gerçekleştirebilir. EMA'nın üstünde kaldığı sürece, kısa EMA'ların üstü de kaldığı sürece yukarı yönlü hareketlerin devam bekleyecek. Peki kısa EMA kaç? 235. 235'in üstünde kaldığı sürece sorun yok. Yukarı yönlü fiyatlamanın devamını göreceğiz. Burada zaten düşüş, tepki, tekrardan bir düşüş ve fiyat toparlanmaya çalışarak burada 270 bölgesine gitmek isteyecektir. Şu anda ancak alçalan bir kanal içindeyiz. Bu kanalı kırması için de 250 bandı üstü gerekiyor. 250'nin üstünde fiyatlara bir miktar daha rahatlamasıyla birlikte tekrardan 270'e doğru yükselişler görmemiz mümkün. Türk Hava Yolları ederinin çok altında arkadaşlar. Teknik olarak uygun seviyelerde, temel olarak da cazip seviyelerde düşüş olursa da bence kaçırmamanızı öneririm. Özellikle 220-230 bandı gelirse de alım gerçekleştirebilirsiniz arkadaşlar. Kısada 250 üstü pozitif, 235'in üstünde kaldığı sürece 250 denemek isteyecektir. Devamında bu en son zirve hareketi. Şöyle gösterelim. Türk Hava Yolları'nın yükselişin devamı için bu zirvenin geçilmesi gerekiyor. Yani 270 bandı burada kritik eşik. 270 geçilirse arkadaşlar Türk Hava Yolları'nda biz uzun vadede 320-330, devamında da 400 seviyelerini burada hedef fiyat olarak takip edeceğiz. 270 geçilirse üst bantlar hedef fiyat olacaktır. Özellikle burada trend çizgisinin tepe noktaları yakından takip edilmeli arkadaşlar. Kısada 245 üstü pozitif, orta vadede 270 üstü pozitif arkadaşlar. Geri çekilmelerde bana sorarsanız Türk Hava Yolları için alım fırsatıdır. Şuradaki hareketin hemen hemen aynısı. Yükseliş sonrası düzeltme, düzeltme sonrası da hareket kaldığı yerden devam edecektir. Burada kanal hareketi de takip edilebilir. Türkiye'nin enlerini açıkladık arkadaşlar. Hemen listemize geri dönelim. Şöyle listemize geri dönelim. Türkiye'nin en iyi 5 tane şirketini açıkladık. Daha doğrusu kendi alanında faaliyet gösteren en iyi 5 şirketini açıkladık. Tüpraş, Ereğli, Şişecam, Astor ve Türk Hava Yolları. Umarım videomuzu beğenirsiniz arkadaşlar. Cümleten bol kazançlar diliyorum. Hoşçakalın.